Bismillah ve nunzilu min al-Qur'an ma huwa shifa'u wa rahmatul mu'minin. Ve la yezidu zalimin illa khasara. Kur'an ona iman eden, onu gönülle, kalple, ruhla dinleyen anlamasa bile, okunurken anlayamasa bile bu Allah'ımın emri, peygamberimin emaneti deyip bütün ruhuyla ona sarılan inanç ve aşk sahibi kişiler için ve rahmetun buyuruyor. Rabbimiz bir rahmettir. Ve şifaun bütün dertlerine şifadır. Fıskının, fücurunun, nifanın, şikanın, siyasi, içtimai, iktisadi, hukuki, bütün açmazlarının Şifası ve rahmetidir. Çıkış yoludur. Kurtuluş sebebidir. Kim için? Lilmümini. Ona inanıp teslim olanlar için. Ve la yeziduz zalimine. Böyle olmayıp da işte bu inancı sulandıranlar için, kendilerine zulmedenler için, zalimlere meyledenler için, zalimleri sevip, zalimlere meyleden, onlar ile hemden olanlar için, zulme bulaşanlar için illa ancak hasara husrandır, helaktır, felakettir. Felakettir. Evet işte yapılması gereken bellidir.